Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma, Ayaz'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğiz ama size şöyle bir şey demek istiyorum. Ayaz 55 abone olmak istiyor. Neden? Çünkü canlı yayın açmak istiyor. Sizinle dertleşmek, sorularınızı çok merak ediyor. Şöyle Melek falan hiç bilmiyor bu şeyleri. Şimdi gidelim kaldıralım, neler yapacağız. Şimdi çok sessiz olmamız gerekiyor. Hepsi uyuyor. Bakın. Hepsi uyuyor. Dediğim gibi Ayaz'ı 55 abone yapalım. Çok istiyor sizinle konuşmak. Şimdi hepsine bakın. Hepsi uyuyor. Şimdi ilk kimi kaldırsam acaba? İlk kimi kaldırayım? İlk kimi kaldırayım? İlk ateşimi kaldırsam. Kim kaldırayım sizce? Ateşi kaldıralım. Yorgansız yattığı için böyle yatıyor. Dur. Ateş. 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 Şu sessiz. Sessiz. Vlog çekiyorum. Şimdi sen git elini yüzünü yıka. Tamam mı? Hadi aşkım. Evet arkadaşlar, şimdi Ateş gidiyor. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Ateş elini yüzünü yıkadı. Şimdi kimi uyandıralım Ateş? İlk bence Meri'yi uyandıralım. Bekle, Meri'yi uyandırıyorum. Melek. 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 Uyan hadi. Melek. Vlog çekeceğiz hadi. Ayaz'ın haberi yok hadi.
Benim de haberim yoktu, ne var?
Ayaz'ın haberi var, pardon. O bana söyledi vlog çek. Kalk hadi. Kalk elini biraz daha uyusan. Hadi hayır. Bak uyanacak, yürü. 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 Elini yüzünü yıka gel.
Günaydın.
Bay bay.
Geç uyandım.
Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Melek de elini yüzünü yıkadı. Şimdi Ayaz'a geçtik. En sevdiğim kuzenlerimden biri. Şimdi sessiz.
Sevmiyor mu?
Seni de seviyorum aşkım. Evet. Tamam. Yeter. Ayaz yüzüstü yapmayı çok seviyor. Ayaz.
Su bardağını yapıyorsun galiba. Her dakika yüzümü yıkanıyor. Ne yapıyorum? Sakın bunu banyoya çekme.
Ayaz. Ayaz. Ayaz.
Ya.
Ne ya? Ne yapıyorsun? Oh, sabah sabah küçük bir kavga. Neyse hadi kalk bir tane. Ayaz. Hadi kalk.
Ya bir durun ya.
Ayaz, bir buraya bakar mısın?
Ya bir tane.
Vlog mu?
E sen dedin ya. Çek diye.
Çekeceğim.
Pişmanlık. Hadi Ayaz.
Hadi bir tane. Çek Ayaz. Ayaz. Hadi kalk kendini yüzünü hadi. Açıyor.
Versene kamerayı.
Ne yapacaksın?
Ver be.
Yürü.
Ver ver kapatmayacağım.
Yürü.
Ver. Ne yapacağım? Ver ver. Gel gel gel. 55 aboneye çok istiyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi ellerimi yüzümü yıkayıp geleceğim. 55 aboneye bu video gelsin lütfen. Çok istiyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman yastığı bırak abi. Yastığı bırak. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Ellerimi yüzümü yıkayıp oyunlar oynamaya başlayacağız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.